Az önce bir arkadaşım geldi. Abi seçimlerle ilgili ne düşünüyorsun dedi. Oğlum, Allah Resulü'nün hayır duası var. İstanbul'un fethinle ilgili. Bu ülkenin toprağının altında binlerce şehitin ruhu ve ruhaniyeti var. Rabbim nice zaferler nasip edecek. Allah ve Kur'an aşkıyla yanıp tutuşanlar için. Mehmet Akif'in dediği gibi, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Dedik ya, yarınlar bizim olacak. Ya Erhamer Rahimin, ülkemizi, bizleri, yarınlarımızı her türlü beladan, musibetten muhafaza et ya Rabbi. Amin, amin, amin.